Sayın Rabbi, teşekkürler. Oğlumuz erken doğdu, korktuk. Desteğinizle huzur bulduk. Her şeyde Tanrı'yı gördük. Hemşirenin davranışı mucizeydi. Oğlumuz Yehuda Shlomo, üç ay erken ve çok düşük kiloda doğdu. Çok korktuk. Sizden yardım isteyince huzur bulduk ve her şey değişti. Tanrı'nın varlığını hissettik. Hemşirenin bebeği aslan desenli battaniyeye sarması bize umut verdi. Bu Tanrı'dan bir işaretti. Tanrı'nın yardımıyla çeşitli hayır işleri yaptık. Tanrı'dan her şeyin düzeleceğine dair bir işaret aldık. Tanrı'nın yardımıyla çeşitli adaklar ve kampanyalar aracılığıyla hayır işleri yaptık. Yehuda, Niku'da duygusal bir dalgalanmayla zorlu bir yolculuktan geçtiği halde, Haşem sağlıklı bir bebek olarak taburcu edildi ve Brit Milah'ını yeşil ışığı alır almaz, ki bu aseret yemeği Teşuvah sırasında oldu, gerçekleştirebildik. Kişisel dualarınızdan ve tebriklerinizden, ayrıca Eretz Yisrael'de düzenlediğiniz tefillottan çok büyük çizuk aldık. Bu bizim hayatımızdaki en zor zamanlardan birini atlatmamıza yardımcı oldu. Çassidut'ta yazıldığı gibi, yaratılışın her yerinde, yukarıda ve aşağıda barış ve uyum sağlamak bizim tezedakahımızla gerçekleşir. Sizin organizasyonunuza katkıda bulunmanın kesinlikle hayatımıza ve organizasyonunuzdan faydalanan diğer kişilere barış, uyum ve sayısız nimetler getirdiğini birinci elden söyleyebiliriz.
Bize bu fırsatları ve misyonunuza katılma ayrıcalığını verdiğiniz için teşekkür ederiz. Tanrı sizi kutsasın ve siz de bizi kutsayın. Saygılarımızla Donny ve Rivka. Umarız bu mesaj sizi iyi bulur ve yeni yıl ile Kefaret Günü bayramlarına hazırlanıyorsunuzdur. Son on yılda bizimle Tevrat öğrendiyseniz, yalanlara, boş vaatlere ve dayanaksız ifadelere karşı olduğumuzu bilirsiniz. Bu yıl bağışçılarımızdan, ortaklığımız ve dualarımız sonucunda neler elde ettiklerini anlatmalarını istedik. Sonuç gerçekten etkileyici. Bağışçılarımız hayatlarında mucizeler yaşıyor ve inanılmaz değişimler görüyor. Kanserden iyileşme, uzun evlilik sonrası çocuk sahibi olma, zor durumlarda mali başarı, eş bulma, Tevrat öğreniminde ilahi yardım ve bu özel ruhların anlatabileceği diğer sayısız mucizeler. Bunlar inanç ve duanın gücünü gösteren olağanüstü örneklerdir. On yıl boyunca neredeyse on dört bin ders, yüz binlerce fakir, dul ve yetimi Eretz İsrail'de doyurmak, yaklaşık çeyrek milyon kitap ve iki milyon U S B, C D ve poster ücretsiz dağıtmak.
Birden fazla Tora okulu kurarak Tanrı dualarımızı kabul etmeye karar verdi. Bu yeni yıl ve kefaret gününde daha çok kişinin özel bereketler almasını istiyoruz. Cömertçe bağış yaparak ortağımız olun ve bu bayramda on bin yoksul Yahudi'yi doyurmamıza yardım edin. Böylece siz de mucizeler yaşama fırsatı bulacaksınız. Bin din öğrencisinin tüm Talmud'u bir günde öğrenmesine ortak olun. Adınız yeni kitaplarımızda özel bir dua ile yer alsın. Bağışçılarımız mucizeler yaşıyor.
Bize katılın, bağış yapın ve başkalarını teşvik edin. Allah'ın yardımıyla siz de bir sonraki mucize hikayesinin parçası olacaksınız.